Gerçekleştirdi. Atmaya.
Haberin peşinde ekibi olarak bizler yollarda olduk. Çocukların araçta geçiş yok.
Evet seyircilerimiz, haberin peşinde ekip olarak bizler Marka Kent Antalya Alanya'dayız. Gerçekten Alanya'nın yine konum olarak en güzel mahallelerinden birisi Bıçakçı'dayız. Ve hemen yan tarafımızda mükemmel bir barajımız var. Konum olarak en güzel yerlerden bir tanesi. Ve yanımızda çok değerli muhtarımız var. Murat Çay var. Efendim bizler Bıçaklı'yı konuşacağız, yapılan hizmetleri konuşacağız, beklentileri konuşacağız. Ben Bıçaklı halkına sesleniyorum. Haydi ekran başına diyorum. Sayın Muhtarım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yayın ekibi olarak da köyümüze hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Muhtarım. Murat Bey'i ben tanıyorum ama bir de kamuoyu tanısın. Murat Bey kimdir?
Murat Bey, Bıçakçı mahallesinde ikamet eden 1967 doğumlu. 2 dönemdir mahallede muhtarlık yapıyorum. Daha önceki görevim taksicilikti. Muhtarlığı kazandıktan sonra taksi mesleğini bıraktık. Kendimizi köye adadık. Tek işimiz, ek işimiz değil, tek işimiz olarak köyümüzdeyiz.
Sözün bittiği yer. Ek işimiz değil, tek işimiz diyor. Kendi işinden de fedakarlık yaparak bu hizmet sevdalısı varım diyor. Peki sevgili muhtarım, geçmişte ailede var mıydı böyle bir şey?
Benim sülalemde yoktu. Bu bir özenti, uhde, bir heves.
Nereden geldi? Vatandaşın teveccühüyle.
Vatandaşın bir tanesi Allah razı olsun dese bize yetiyor. Bu gönül işi bu iş. Yani parayla bu iş asla yapılmaz.
Evet. Kesinlikle sevda işi, gönül işi.
Sevda işi.
Peki sevgili muhtarım, geçen dönem göreve geldiğinizde Bıçakçı neydi, ne oldu? O günden bugüne kadar yapılan hizmetlere kısaca bir değinirsek.
Geçen döneme kadar daha önceki dönemde köyümüz il idare, özel idaresiyle yönetiliyordu.
Evet.
Hizmetler Antalya'dan geliyordu. Bizden önceki muhtar arkadaşların çektiği sıkıntıların yarısını değil çeyreğini çekmedik biz.
Daha iyiye gitti yani.
Bizim avantajımız Cumhurbaşkanımızın çıkardığı Büyükşehir Yasası'yla hizmeti alabileceğimiz kurumlar belli oldu.
Nasıl?
Hizmetin bir kısmını Antalya Büyükşehir'den alsak da bizim mahalle içerisindeki en büyük hizmeti Alanya Belediyesi'nden alıyoruz. Sağ olsun ki Alanya Belediyesi üretken bir belediye, başkanımız var.
Gerçekten biz de özür diliyorum. Biz de başkanımızı çok araştırdık. Kırsalda yapılan hizmetler yerinde gördük. Mükemmel bir çalışması var. Teşekkür ediyoruz kendisine. Buyurun.
Başkanımıza ne kadar övsek övgüyü sonuna kadar hak ediyor. Allah razı olsun. Hani derler ya, insana kör ister bir göz, Mevla verir iki göz.
Biliyoruz, evet.
Başkanımız biz ne talep ettiysek şu ana kadar karşılamadığı hiçbir şey yok. Yolundan, suyun, yani su büyükşehir olmasına rağmen bize destek verdi.
Tamam, evet.
Altyapı, kanalizasyon, yani yağmur drenaj boruları Antalya Büyükşehir ASAT'a bağlı olmasına rağmen ben daha bugüne kadar ASAT'tan bunu hiç almadım. Hep Alanya Belediyesi'ne yaptırdım.
Evet.
Mezarlık Büyükşehir Belediyesi'ne rağmet olmasına rağmen ben bunu Alanya Belediyesi'ne yaptırdım.
Evet, düzenlemesi. Yine
Yani başkanı ne desek azdır. Övgüyü fazlasıyla hak ediyordur. İnşallah bir dönem daha yanımızda olur, bizi öksüz bırakmaz.
Evet. Sayın Başkanımı vatandaş destekliyor. Gerçekten Alanya'nın ihtiyacı var. Hele hele bir de il olursa inşallah bakalım daha neler olacak diyelim. Peki sevgili muhtarım, bu dönem biliyorsunuz bir kriz, pandemi, yangın, sel felaketi. Gerçekten bu dönem hizmette zorlandınız.
Desem ki Bıçakçı'ya 3 tane hayaliniz nedir?
Bıçakçı'ya 3 tane hayalimiz. Birinci hayalim olmazsa olmaz. 8 yıldır görevdeyim ve 8 yıldır 3 defa dilekçe vermeme rağmen Antalya Valisi'ne bildirmeme rağmen bunu sözlü ve yazılı bir arpa boyu alamadığım tek konu var, o da sulama suyudur. Önümüzde, arkamızda görüyorsunuz.
Evet.
Dim barajı bize bakıyor. Biz de Dim barajına bakıyoruz.
Neden?
Neden devletteki bürokrasi eksikliğinden mi diyelim, yoksa prosedür kaynaklı mı diyelim, yoksa birileri...
Prosedürden kaynaklanıyor. Evet. Bürokrattan kaynaklanıyor.
Şimdi barajın yapılmasının 3 tane ana sebebi var. Birinci sebebi içme suyu. Olmazsa olmazımız ki Türkiye'de ilk öncelik evet içme suyu.
Kesinlikle ülkenin ismi, evet.
İkincisi sulama suyu ve bugün buradan Dim Barajı'nın suyu İmamlı'ya kadar gidiyor. Ama 5 metre, yani tek 5 metre arkasında biz sulama suyu alamıyoruz. Böyle devlet su işlerine müracaat ettiğimiz zaman da kotanın üzerinde kalıyorsunuz. Ya kotanın üzerinde kalabiliyorsak, evet kalabiliriz. Bunu pompayla, motor yardımıyla alabiliriz. Ona da izin vermiyorlar.
DSİ'den kaynaklanıyor yani.
DSİ'den kaynaklı. Biraz da yarı özel, bildiğim kadarıyla yarı DSİ, yarı özel yapılan bir baraj.
Evet.
Yani hep önümüze takoz olaraktan engel çıkıyor.
Peki sevgili muhtarım, burada çiftçi üretmezse şehirdeki vatandaş ne yiyecek? Çünkü sizin topraklarınız verimli ve dünyaya hizmet veriyorsunuz yani baktığımız zaman sebze meyvede.
Benim amacım, ben kendim de çiftçiyim aynı zamanda, üreticiyim de.
Evet.
Yani çiftçim var bahçemde. Ama ne hikmetse sulama suyunda çok büyük sıkıntımız var. Dolayısıyla içme suyunda sıkıntımız oluyor. Vatandaş köyde şimdi herkes içme suyunu kullanıyor.
İçme suyunu kullanıyor mecburen.
Nedir bu da içme suyunun tonu 5 lirayken belli bir kapasiteye geçtiği zaman 3 lira çarpıyorlar. Bu benim vatandaşıma eksi olaraktan geri dönüyor. Evinin önünde 3 tane 5 tane avokadası var ya da işte geçim kaynağını ver, varsayalım ki evde yiyeceğini musluk suyuyla suluyor.
Geçim kaynağını sağlayacak.
Bu da tüketiciye kadar yansıyor.
O tüketiciye kadar yansıyor tabii ki.
Şimdi 3 liraya mal ettiği bir ürünü 2 liraya verme şansı var mı?
Yok.
Yok. Dolayısıyla ezilen yine çiftçi, ezilen yine köylü, ezilen daha fazla burada benim mahallenin sorununu çözemiyorum. Mahalle bana ittiği aklına geldiği tüm sistemi yapıyor.
İşte. Evet, gerçekten çiftçilerimizin ülkemiz genelinde sıkıntıları, sorunları, birinci beklentileri sulama, ikinci beklentileri ise elektrikle masrafı olduğu için bunun altından kalkamıyorlar. Peki sevgili muhtarım, diğer beklentimiz nedir?
Diğer beklentimiz bizim kanalizasyon sorunumuz var.
Büyükşehir'in yapması gereken, evet.
Büyükşehir'in yapması gereken ki ben hadi bir nevi kırsalım.
Merkezde.
Merkeze 16 kilometrede yaşıyoruz. Biz 4 muhtar olarak Antalya'ya defalarca gittik geldik. Bozcaada muhtarı, Uğurlu muhtarı, Akçatı muhtarı ve ben.
Evet.
Bunun projesini yaptırdık. En azından regülatöre kadar, Gölpekli dediğimiz barajın dibindeki yere kadar bunu yapıverin.
Dimçay'ın içine insan pisliği akıyor. Çok özür diliyorum, biraz müstehcen oldu ama
Yani marka kenti gerçekten muhtarımız
kendi ellerimizde dünyada bir tane daha Dimçay gibi bir yer yok ve burayı da kendi ellerimizle kirletiyoruz.
öldürüyoruz. Evet. Peki sevgili muhtarım, biz şimdi burada Bıçakçı'nın sokaklarına ineceğiz. Bakalım bizleri neler bekliyor. Bir vatandaşla konuşalım önce. Efendim merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Kesinlikle.
Merhaba, ben Aziz Ünal. Alanya Bıçakçı Mahallesi'nde duruyorum. 1978 doğumluyum.
Peki muhtarımızı tanıyor musun?
Evet, şu anda güzel çalışıyor.
Muhtar çalışıyor mu? Ne istersin köye?
Tek gördüğünüz gibi baraj yanımızda. Gördüğünüz gibi arkadaki zeytinlik malzemesi bizim, bahçemiz bizim ama geçen sene normal su saati taktık. Sulamak için suluyoruz ama bu su geliyor. Boruya fazla şey verildiği anda, aşağıdan basınç yaptığı anda gelmiyor su. Su şebekenin değişmesi lazım.
Şebekenin değişmesi lazım.
Yani mühtar da ben aramaktan gerçekten mühtarı 12'de olsa saat 1'de olsa arayayım. Tamam yukarıda bir vana var diyor. Kapatıver diyor. Ama kapatıyoruz. Öbür komşu arıyor. Şu anda da diyor.
Evet.
Sıkıntı şu anda da diyor. Yukarı mahallede patladı diyor. Orayı da kapatıyor diyor. Ne yapsın yani?
Yani haliyle muhtarla vatandaş yüz yüze geliyor.
Haliye yani mühtar
Bu da büyük bir sıkıntı değil mi muhtarım? Yani demek sizden çare arıyorlar.
Kesinlikle. Şimdi vatandaşın ASAT'ı arama gibi bir arızada ya da elektrik arızasından TEDAŞ'ı arama gibi bir şey yok. Köyün ne ihtiyacı varsa bunu muhtar hallediyor, muhtarın demesiyle yapılıyor.
Direkt
Halbuki vatandaş bunu ASAT'a kendi bildirdiği zaman da yapılıyor ya da TEDAŞ'a bildirdiği zaman da yapılıyor ama bu sadece benim mahallemde değil, 68 ben
daha iyi olacak. Ülke genelinde var bu. Yani muhtar ararsa daha çabuk olur diye.
ülkeyi demeyeyim de benim kendi bildiğim Alanya'nın 68 kırsal mahallesi var.
Evet.
102 toplamda mahallemiz var. Diğer arkadaşlarla konuşuyoruz. Onlarda da aynı sıkıntı var. Şimdi benim köyümüz içme suyu 2002-2003'lerde yapıldı. O günün şartında işte müteahhitler her yerde, ya imkan değil.
İmkan var, evet. Yani takipsizlik diyelim.
Vatandaş belediye takip, yani o zaman özel idare işi takip etmiyor. Atıyorum ki 10 atıyor, 16 atıyor. Boru sözleşmede yazılıyor ama müteahhit malzemeden çalıyor.
Hatırlamıyorum. Bu, evet.
Yani nasıl 3 kuruş daha ben buradan kar edebilirim? 10 atıyor, boru kullanıyor. Bu da her gün ben hakikaten yaz gelmeden boru arızası yaptım. Önceki gün 4 tane patlak yaptırdım. Dün bir tane patlak yaptırdım. Şu anda yine 2 tane patlak var.
Evet, buranın su şebekesinin çok acil değişmesi lazım. Çünkü vatandaşlar, muhtar yüz yüze geliyor. Bu da tabii ki Büyükşehir'in yapması gereken. Evet, bizler şimdi Bıçakçı'nın sokaklarına iniyoruz. Muhtarım, bakalım bize neler bekliyor. Buyurun.
Buyurun hep beraber.
Buyurun.
Evet sevgili seyircilerimiz, tabii ki Bıçakçı'yı anlatmaya ne dakikalar yeter ne saatler yeter. İmkanlar doğrultusunda Murat Çay muhtarımız bize Bıçaklı'yı anlattı, yapılan hizmetleri anlattı, beklentileri anlattı. Olmazsa olmazı buranın sulama suyu efendim. Gerçekten çok büyük sıkıntı. Aynı zamanda sulama suyunun adı var ama kendi yok. Gülçay hemen yanı başımızda. Muhtarım, son olarak neler söylemek istersin?
Ne söyleyelim? Büyüklerimiz görüyor sizin vasıtanızla, sizin aracılığınızla gerekenleri söyledik.
Evet.
İnşallah sesimizi duyarlar.
Bir an önce yapılmaz.
8 yıldır defalarca müracaat etmemize rağmen bize gelen verdiğimiz dilekçenin cevabı gereken işlemler yapıldı tarafına da bildirilecek. Ama 8 yıldır yapılan hiçbir işlem yok. Sadece kağıt üzerindeki gelen masraf.
Çünkü burada vatandaşla muhtarımız burada karşı karşıya kalıyor. Buna da bir çözüm istiyoruz efendim. Bizler bunun takipçisi olacağız diyorum. Kimlere teşekkür etmek istersiniz?
Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Yani kimi ayıralım ki devlet büyüklerimizin hepsine ama özellikle ve özellikle bizi hiçbir dediğimizi iki yapmayan Alanya'nın yüz akı Belediye Başkanımız Sayın Adem Murat Yücel'e ayrı bir parantez açmak isterim.
Peki, biz de muhtarıma teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili seyircilerimiz, her ne olursa olsun diyorum, bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin Murat Çay gibi sevdalara ihtiyacı var diyorum. Bizler de yine belediye başkanımıza yapmış olduğu hizmetlerden dolayı ilçe belediye başkanımıza biz de çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bunu kırsalda yerine getiriyor, vatandaşı dinliyor, yapılması gereken ne varsa yapılıyor. Efendim, devlete yük olmayan tek millet köylü millet. Vergisini verir, üretimi yapar, hizmet istemek de doğal hakkı diyorum. Bıçakçı'dan şimdilik ağız diyorum. Görüşmek dileğiyle efendim.